Çay nasıl demlenir? Çayın teknikleri, lezzeti nasıl olur? Güzel bir örnek yapalım. Güzel bir çay demleyelim. Önce suyumuzu dolduralım. Soğuk suyu dolduralım çayın üstüne. Bir ölçek çay veya ihtiyaca göre ne kadar istiyorsanız. Gördüğünüz gibi soğuk, soğuk suyun üzerine çayı koydum. Soğuk su, normal su. Evet. Çayımızı kaynamaya koyalım, bekletelim. Evet. Normal çayı kaynamasını bekleyelim. Soğuk suyu. Bakalım. Evet, suyumuz kaynamış. Çayımıza bakalım. Daha henüz oturmamış. Bakalım ne durumda. Evet, biraz daha var, beklemesi lazım. Tekrar bakalım. Evet, şu an aslında tam içilebilir. Belki biraz daha beklese olur ama. Bakalım istersen. Yok, bu biraz daha beklemesi lazım. Bakalım nasıl olmuş şimdi. Evet, şimdi çay olmuş sayılabilir. Biraz dökelim bakalım. Evet, demini biraz az koyduk ama benim için bir iki kişilik ideal. Afiyet olsun.